Selamünaleyküm dostlar, ben ALAYCI BEBE, kanalıma hoş geldiniz. Uzun bir süreden sonra tekrar sizlerleyim. Bu uzun süre zarfı içinde video atamadım. Hepinizden özür diliyorum. Ya elimdeki imkanlar kısıtlı olduğu için video atamıyorum. Yoğun bir iş temposuyla çalışıyoruz. Vardiyalı sistem olduğu için de vakit ayıramıyorum. İşte gece vardiyası 3-11 sabah derken biraz da işimiz ağır olduğu için yoruluyorum. O yüzden video atamıyordum uzun zamandır. Ama bundan sonra daha dikkat etmeye çalışacağım. Yeni bir seriyle başlıyor zaten. Football Manager 2021-22 sezonuyla. Futbol oyunuyla. Zaten bu oyunu oynuyordum. Beni tanıyanlar bilir. Futbolu da ne kadar çok sevdiğimi de bilirler. O yüzden bunu çekmeye karar verdim. Bakalım görelim. Burada bugün SİNCANSPOR'u alacağız. Doğduğumuz memleket. Kendi memleketimizin takımıyla. İlk önce onu 2. Lig'den 1. Lig'e, 1. Lig'den Süper Lig'e, Süper Lig'de de en son Şampiyonlar Ligi'ne kadar gideceğiz. Şampiyonlar Ligi'ni alacağız. Ondan sonra da keyfimize bakacağız. Gene lafı çok uzattım ben. Lafı çok uzatmadan hemen videoya geçelim. Evet bebeler, şimdi ilk önce adımızı soyadımızı girerek başlayalım. Oyundaki adımızı da ALAYCI BEBE yapalım. Şuraya Alaycı, şuraya Bebe yazalım. Kuyruk Türk. Yok, Yunanistanlı yazalım. Tövbe estağfurullah. Burası Ankara tabi. Memleketimiz. Favori takım, benim tuttuğum takımı herkes biliyor. O yüzden onu yapacağım. Beşiktaş kariyerini de çekmeyi düşünüyorum. Niye yazmıyorum? İnşallah o da gelecek. Avrupa'dan Türkiye nereye? Tabi Türkiye en altlardadır. Türkiye 1. Lig, Süper Lig. Şuradan Beşiktaş seçelim. Gerisi tecrübeli mi? Evet, biz tecrübeli bir insanız. Sorumluluklar hepsi bizim. Tamam diyelim. Dış görünüşe gelelim şimdi. 16 Temmuz doğum tarihimiz falan tamam. Rastgele bir yüz diyor şuradan. Gözlük taksam aynı ben. Sakal falan. Bunu yakınlaştıramıyoruz mu? Şu. Biraz çekik falan ama kaşları da çok iyi. Sakal falan iyi. Saç falan da bakayım bir. Da bunun dudağı çok büyük ya. Arap dudağı gibi olmuş da. Dudağı düzeltemiyoruz mu? Ya da şuradan bir daha deneyek. Bu ne? Bunun dudağı nasıl? Yani. Rastgele bir yüz daha. Yok. Turuncu kafa da olmaz. Sakal yok. Saçlar peruk olmaz. Çikolata bebek. O da olmaz. Sarı nedir abi? Bu da olmaz. Aslında böyle bir şey mi yapsak çılgın? He? <laughs> Olmaz. Böyle şey mi olur ya? Menajer mi olur? Oo, şu saçlar falan bebe gibi duruyor. Bu da olmaz. Olmaz. Beğenmedim. Kaşlar falan çok ince. Olmaz.
Hayır, şu at kuyruğu var kafasında. Saçaklı insan sevmiyorum. Geç geç geç. Saçı olmasa biraz daha gariban olmayacağız. Sinirli bir insan olacağız. Gergin bir insan olacağız yani. Bıyıklar falan iyiymiş de kafa turuncu. Geç. Şu nasıl? Şu biraz ehli müslüm efendi. Tam böyle şey memur tipi yok mu bebede? Saçlar yana yatırmış falan. Da sakal falan bilemedim yani. Bir daha bakalım da olmazsa birine karar veririz ya. Kaşları benzemiyor bana. Şuradan diyor ki 3'te 100 yarattım diyor. Foto ekleyeyim de bir bakayım bir. Kendime ekleyeyim nasıl olacak. Şöyle kendime yaptım ama sakal olmadı. Buna sakal ekleyeceğiz. Şöyle. Sakal yok değil, sakal var. Cücük yok. Keçi sakal, kirli sakal. Tamam da bunun kafayı da bir gözlüğü kaldıralım ya. Bu benim. Nasıl? Şimdi kirli sakal da saç. Saç niye siyah olmuyor? Saç. Ten rengi çok parlak bebe ya. Şöyle. Şöyle. Yine parlak. Şöyle yapınca yine parlak. Niye ten rengi değişmiyor? Saç niye turuncu bir de? Ya benim saçım bu mu? Allah Allah. Kulağının içindeki de pislik mi lan o? Ye. Şimdi kirli sakal da saç. Ha, saç buradaymış ya. Saç şöyle siyah iyi. Şu daha siyahlı ya. Ya bu saç rengi, saç benim değil ki ya. Buradan kendimize göre bir saç seçelim. Bu ne? Nedir ya? Bir dakika, tamam diye de siz bunu göremezsiniz ki. Şöyle bir rengini değiştireyim de ha. Şöyle çılgın bir şey. Buradan seçelim de şu nasıl? Bu ne? Bu da bize yansımıyor. Benzemiyor yani bana. Bu hiç benzemiyor. Şu, bu hiç yok. Yok. Bize benzeyen burada yok gibi ya. Şu yok. Şu şöyle bir, bunu şöyle bir gri gibi falan yapsak. Şöyle çeksek. Yani bu biraz daha bizi andırıyor gibi ya. Bakayım şöyle. Şöyle. Değil mi? Biraz daha andırıyor gibi. Yani yanlar falan. Geriye taramıyoruz da biz yana doğru tarıyoruz. En yakını bu. Tamam. Da ben takım elbise kravat giymem ki. Ne var? Gömlek var. Takım elbise var. Şöyle kravatsız. Yani şunu şuradan bir kapatayım. Sade kravat olmuyor. Öyle de Polat Alemdar gibi gezmeye de gerek yok yani.
Eşortman diyor. Eşortman nasıl oluyormuş? De ben niye morum ya? Abi mor nedir yani? Mor değil de şöyle şunu şöyle yapalım. Şunu da siyah yapalım. En azından siyah beyaz olsun ya. Ha, mor nerede var abi başka? Ha şu mu? Şunu beyaz yapalım şöyle. Tamam. Altındakini de değiştirelim ya. Altı da siyah olsun. Tamam. Yani şöyle bir şey olduk gibi de. Bu da çok şey oldu ya. Böyle sadece antrenmana çıkacakmışım da hiç maça çıkmayacakmışım gibi falan oldu. Onun için şöyle yapalım. Palto kravat diyor. Oo, paltoya bir bak abi. Sen nasıl bir şeysin lan? Abi çok iyi olmadın bebe. Bebe 10 numara oldu böyle. Tamam. Ayakkabı diyor. Ayakkabısı neymiş ki? Şuradan bir daha bakalım. Ayakkabı. Kırmızı mı yapacağız oğlum ayakkabıyı? Davulcu ayakkabısı gibi oldu. Neyse siyah yapak onu. Şuradan siyah seçelim. Bence bebe var ya, 10 numara 5 yıldız oldu ha. Kilosu falan tamam iyi ya. Ondan sonra geçelim takım seçelim. Şimdi burada takım yaratacağım ben. Sincanspor'u alacağım için kendim yapacağım yani. Şuradan bir takımı feda edeceğiz. Kim var burada? Etimesgut var. Ankara takımı. Başka var mı Ankara takımı? Konya, Elazığ, Mamak. Mamak var 2. 2 tane burada var. Beyazda kimler var? Beyaz grup. Şuradan Afyon var. Ahmet var. Ankara Demirspor var burada. Hacettepe var. 2 de burada mı var? Başka da yok. Şimdi 2 orada var, 2 orada var. Kocaeli, Şanlıurfa falan. Burası biraz daha zor gibi sanki beyaz grup. Beyaz grup biraz daha zor gibi. Şurada kimler var? Karacabey, Elazığ var. Bilindik. Konya'da çok efsane. Konyaspor'un altyapısı bu 1922. Hep oyuncularını oraya kiralıyor diye biliyorum. Yani onların da kadrosu güzel. Kastamonu bu sene ligden çekildi falan ama genç bir başkanı vardı 21 yaşında. Adam takımı yedi bitirdi ya. Buradan kimi yapabiliriz? Mamak var. Pendik var. Sakarya var abi. Sakarya deplasmanı çok zor olacak bize. Van var mesela. Van'lı arkadaşlarımız da var buradan. Onlara da selam olsun. Turgutlu var. Tarsus İdman Yurdu falan. Bunlar zor takım ya. Buradan kimi yapacağız ama? Karabük var ya. Bir zamanların efsanesi. Lua Lua'nın falan olduğu zamanlar. Emenike falan da buradan çıkma yani. Zamanda iyi paralar kazandırdılar da şimdi takım 3. ligden de düştü. Amatöre düştü tam. Kimi yapacağız? Eyüp var. Eyüp şu an 1. ligde. Şu Serik nereninmiş la? Serik idare eder diyor. Bütçesi 918.000 euro. Deli parası var. Güzel. Serik ilçe tamam, kötü kötü. Biz bunların hepsini güzel yapacağız. Bunların hepsini güzelce yapacağız yani. Antrenman testlerini. Şunu yapalım ya. Yeşil beyaz.
Şuradan logoyu seçelim. 1984'te kurulmuş SİNCANBELEDİYESPOR bu arada. Bunlar falan da hep hazırladım yani. Emek çok. O yüzden bir like hak ettim bence. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Özellikle de yorum yapın da bir bakalım kimler izliyor kimler izlemiyor. İsim tabii ki Sincan. Dur şöyle büyük yazalım. Sincan. Sincan. Ayrı mı yazsam belediye ya? SİNCANSPOR mu yazsam sadece? Ne yazıyor? SİNCANBELEDİYESPOR. Sincan Belediye. Belediye boşluk Spor. Aha, kabul etmedi. Buraya kaldı. Bunu kabul etmiyor. O zaman şöyle yapacağız. Şurayı birleştireceğiz. Şöyle. Sincan Belediye Spor. O zaman olur mu? O zaman oluyor. Hepsini birleştirsek ne olur? Şöyle. SİNCANBELEDİYESPOR. Tamam işte ya. Lakapta bebeler yazıyorum Ankara'dan dolayı. Sincan bebesiyiz biz. Bebeler. Stadyum adı Sincan Park. Güzel. Hatta Sincan Park 15 Temmuz Şehitler Stadı diye geçiyor da Sincan Park daha iyi. Şehir tabii ki Ankara. Ankara'yı da seçelim şuradan. O da tamam. Şimdi forma renklerini bir düzenleyelim. Yani şuradan gördüğümüz kadar kırmızı var, mavi var, beyaz var. Mavi, beyaz, kırmızı. Çoraplarımız beyaz olsun. Üstümüz yeşili, şunları direkt maviye çekelim. Şu mavi mi? Biraz daha koyu gibi. Koyu mavi gibi şöyle yani. Şu tarz. Şöyle şu tarz daha yakın yani. Şu tarzı bir kullanalım biz. Şöyle. Şu birinci formamız. Sırtımızda yazan numaranın şeyi. Şunları bir yapalım hemen. Tamam. Şort beyaz kalsın. Bu birinci forma, bu ikinci forma da yeşil değil. Bunu da koyu mavi yapalım. Öbürü beyaz. Ev sahibi formamız beyaz. Deplasman mavi olsun. Şunu da mavi yapalım komple. Komple mavi olsun bu. Ha, çizgiler mi? Çizgileri beyaz kalsın. 2. Tamam. Şuna geçelim şimdi. Şu şöyle. Şu da şöyle diyelim. Tamam. Bu arada bunların üstlerini seçebiliyoruz. Şuradan bakabiliriz. Şu nasıl? Şu iyiymiş. Şöyle. Bu var. Bu tarz. Şu tarz güzele benziyor ya. Tabii. Yani. Şunları da hemen mavi yapalım. Bugün şey yapacağım ya sadece. Formalar falan yaparım. Bir bakarız hani kadromuza falan. Kadroyu sıfırlayıp da yeniden kurmayı düşünüyorum zaten. Hani komple sileceğim. Kendi takımımızı kuracağız. Boştaki oyuncularla falan başlayacağız. Hem para kazanacağız. Hem oyuncu satacağız. Hem altyapıya önem vereceğiz. Genç oyuncu her zaman iyidir. Para kazandırır. Üçüncü formamızda şöyle enteresan bir renk olsun. Mavi, beyaz. Kırmızı mı vardı bizde? Yok pardon, şunu bir sileyim. Kaldır. Üçüncü forma Değişik bir şey olsun ya şöyle. Onu şöyle seçelim. Siyah beyaz olmaz da. Şu neymiş? Şuna bir bakayım. Bu buymuş. Çok çizgili ya. Şunu seçtik. Başka o tarza benzer. Hani daha böyle az. Mavi beyaz. Şu olabilir ya. Şu iyiye benziyor. Bunda şunu seçtik yandan. Dikine yandan. Üçüncü formayı da ne renk yapak? Kırmızı beyaz yapak ya. Şöyle koyu kırmızı mı? Şu renk. Böyle ne pembe ne kırmızı, tuhaf bir rengi var yani. Şey gibi. Yavru ağzım gibi mi? Ne renkse bunu da bilmiyorum. Açıklamalar yazdım, ne bileyim, pembe mi bu? Ne pembesi ise. Pembe değil de tatlı kırmızı. Ya da şöyle mi çeksem biraz daha koyu? Şu neymiş? Hem armamızda da var ya kırmızı. Şu kırmızı daha iyiymiş ya. Aa, bu kırmızı işte. Kırmızı bu. Kan kırmızısı. Ondan sonra acıma. Bunu da şuradan ne seçeriz? Kırmızı beyaz. Bakayım bir. İkini yaptık. Yan yaptık. Bununla şu ayrı mı? Aynı gibi de. Şunu da şu yapalım ya. Sanki şey yapsam mı biraz daha? Eklesem mi ki acaba? Formanın altı şort. Şort. Çorap da kırmızı. Tamam. Güzel. Kaleci formamız yok. Kalecilerimiz çıplak çıkıyor maça. Siyah olsun. İlk şeyimiz formamız neydi? Beyaz. Bu siyah olsun. Tamam. İkinci deplasmana da yeşili vereceğim ya. Şu ne yeşili de? Şu açık yeşil var ya şu. Genelde kaleciler böyle giyiniyor. Üçüncü formamız da siyah. Üçüncü formamız, kendi formamızı şey yaptığımız için kırmızı, bunu başka bir renk yapmamız lazım. Üçüncü forma şöyle yeşil, şöyle ne renk yapsak? Mavi mi var bizde? Mavi yapalım ya. Şu maviden yapalım. Formamıza da uysun. Buralarda tamam. Formamızı da ekledik. Tamam. Şöyle güzel güzel oldu ya bence. Kırmızı. Hani formada şey var. Beyaz. Oldu oldu ya. Çok iyi oldu. Tamam. Şimdi diyor ki rüya kadroyu seçin diyor. Şimdi biz burada Serik Belediyesi yazdığına bakmayın siz. Bunların hepsi değişecek de. Şimdi İbrahim Demir falan varmış. Yıllık maaşı Ayıp Beyefendinin 51 bin liralık maaş alan Cenk Kaplan var. Falan pişman. Bunlar kim? Bunlar yaramaz bize ya. Onun için kadroyu temizleyeceğim ben. Hem bütçemiz de açılır. Kadroyu temizleyeceğim. Evet diyeceğim. Ve menajerlik tarzına geçeceğim. Biz profesyonel bir insanız. Daha önce oynadığımız için. Yok. Bunu da bırak. Yarı profesyonel değil. Milli takım. Dünya çapında bir oyuncuyduk biz. Şöyle geçelim. Şunu da şöyle yapalım. Tamam. Onayla diyelim ve başlayalım. Bu arada çayınızı da alın. Öyle zevkli olur.
Bir kaydedelim, ne olur ne olmaz. Şimdi şuraları hızlıca geçmek istemiyorum. Bunların sözleşmesi bitecekmiş. Bitti. Zaten bitti herhalde. Yani oyuncumuz yok. Taktiksel yöntem gerekiyor diyor. Şimdi taktiği belirle. Belirleyelim. Kendi taktiğimizi yaratacağız. Kendi sistemimizi. Dünyada ya bak, dünyada ilk olacak bu taktik. Tamam mı? Nasıl oynayacağız? Şöyle bunu bir kabul edek diyek. İkili forvet, iki kanat, iki defans, orta saha, dörtlü defans. Çift forvet abi bak. Futbolda en önemli şey çift forvettir. Anladın mı? Gol. Gol atmayınca kazanabiliyor musun? Hayır. Şunu da durum bilgisi yapalım şöyle güzel. Şimdi oyunu kısaca anlatayım size. Menajerlik oyunu zaten. Bilenleriniz biliyor. Şimdi ne diyorlar? Bir görüşeyim yönetimle. Talepleri varmış. Maaş bütçesini aşmayacaksın diyor. İleride satılacağı, kar elde edileceği oyuncuların transfer edilmesi. Yani diyor ki genç oyuncular al. Onlardan diyor para kazanalım diyor. Olabilir. Kırmızı grupta diyor üst sıraları diyor hedefliyoruz diyor. Bu hedefi değiştireceksin başkan. Ben geldiysem bu, bak bu takım bak şampiyon olacak. Öyle sıralara neyim oynamam ben. Ligde kalmaya falan. Türkiye Kupası'nda minimum 4. tura katıl. Amatör de sayılırız ya. İkincilik amatördür ya. Neyse olabilir. Playoff'lara kalınması diyor. Bir sonraki sezon 2021-2022. Bu sezon mu? Playoff'lara kalabiliriz. Sona erecek sözleşmemiz. Yükselmek için mücadele edilmesi. Geç. Neyse. Yanıltacağız bunları. Üst sıraları değil de şampiyon olacağız direkt. Bunu bitirelim. İlerleyelim. Bakalım ne diyor. Sosyal medya bunlar. Kim kimi takip etmiş, kim kime ne yapmış. Pek bizim tarzımız değil. Takım raporu bilgilendirmesi. Oyuncu almanız lazım falan diyor. Şimdi böyle başladık. Şuradan transferlerden gözlemciliğe gireceğiz. Recep Yaşar boştaymış mesela. Elindeymiş bonservisi. Geçmişinde her takım var. Turanspor, Ankara Gücü, Gaziantep'te oynamış. Tokat, Kahramanmaraş, Kartal, Altındağ, Fatsa, Malatya falan pişman her yerde oynamış adam maşallah. Sağ olsun. Şöyle şuradan gözlemcilikten bir oyunculara bir bakalım. Ben bir bakayım da geleyim. Siz o ara çayınızı alın da gelin. Gözlemcilikten oyunculara baktım da hiçbir yaramaz. O yüzden hemen bir hazırlık maçı ayarladım Ankaraspor'la. Teklifini de kabul etti diyor. Bu da eski Osmanlı Spor. Abi ne oyuncular var ya. Güzel oyuncular var da şu an ikinci ligde mücadele ediyor. Takım yediler ya. Gerçekten yazık ettiler yani. Bundan 3-4 sene önce EFA'da VRL'le falan oynayan takım şu an ikinci ligde mücadele ediyor yani. Gerçekten yazık yani. Birinci ligde şu an öyle de. Yazık. Çok kötü oldu.
Şöyle bir ileri diyelim. Ne diyor? Gözlemcilik tanıtım diyor. Sorumluluklar bizde. Gözlemcilik toplantılarını veriyor. O da bizde. Burada da çeşitli haberler var. Sosyal medya dedikleri olay bunlar. Kastamonu Spor Ümit'e diyor teklif yaptı falan diyor işte Mamak. Kendi ligimizden haberler geliyor. Ne diyor? Güveniyor. Bu ne diyor? Beşiktaş Onur'a yaptı teklif kabul edildi diyor. Adamlarda para var, teklif yapıyor. Bize transferlere bir bakalım kimler var. Onlara göre bakalım. Aslan mı? Arkadaşım sen bir karışma başkan. Transferi ben yaparım. Şimdi kimler var? Ali Turan var. Tanınmış. Eskilerin efsane oyuncularından. Efsane demeyeyim de. Yani senelerini Konyaspor'a vermiş. 410 maça çıkmış bir adam yani. Tanınmış.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything. And when I feel like this, I'm immortal. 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 I'm so gone, no, I'm never turning back. I won't stop, I'ma fight until there's nothing left. It's so on, you're gonna be hurting bad, cause I've been to hell and back. You don't wanna make me mad, I stay strong, you will never see me crack. And if you get in my way, you gonna feel the wrath. Gotta say it to my face while he's looking back. Mirror breaks after math, when I hate, I attack.
And when I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this.
Savaşta. Gerek yok abi, biz tecrübeli adamız ya. Bitir. Buralar hızlı hızlı geçeyim de. Ne diyor? SİNCANBELEDİYESPOR Salih Dursun'a transfer teklifi yaptı. Salih Dursun milli takımda oynadı mı? Genç de oynamamış hiç. De bu bebe Antalya falan iyiydi ya bu bebe. Benim hatırladığım kadar. Şu an ne yapıyor bilmiyorum da. Bu arada Salih geldi bize. Salih Dursun'u aldık. Yani biraz potansiyeli var gibi de yok gibi de. Bir tuhaf bebe. Nerede Salih Dursun? İlk oyuncumuz o. Onu şöyle defansın ortasına bir koyalım. Bu sağ kanatta oynayabiliyor. Orta sahada oynayabiliyor. Her yere koy bunu ya bu bebeği. Neredeyse forvet oynayacak yani o derece. Şimdilik iyi bence. Salih'i aldık. Ya bu şimdilik tanıtım olsun. Hem geri dönmüş olalım. Hem de bunun devamını çekelim. Transferlerimize bakarız. Ne yapacağız, ne edeceğiz onlara bakarız. Hani zaten çekişmeli bir lig olacak. Bu sene 20 takım var. İnşallah bu ligden çıkacağız. Başkanımızla da oturduk, konuştuk. Bu ligden çıkacağımıza söz verdik adama. Oyuncu transferlerine bakarız. Ben biraz daha araştırırım. Kimler var, kimler yok. Ona göre de bir şeyler yaparız. Beni izlediğiniz için hepinize sonsuz teşekkürler. İyi ki varsınız. Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi, en önemlisi de yorum yapmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.